Cumhurbaşkanı adayı mısınız? Ee, ve seçim stratejiniz nedir? Parlamenter sistemi mi veya başkanlık sistemi, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini mi destekliyorsunuz?
Biliyorsunuz ben iki bin on sekiz yılında Cumhurbaşkanlığına aday adayı olmak istedim C H P'de. O dönemdeki tartışmaları biliyorsunuz ve bu yüzden partiden ihraç edildim.
Takip ediyordum, evet.
Aday adayı olmamı bile istemeyen gruplar çıktı. Ve sonra baktık ki bunlar seçimi teslim etmek isteyen gruplar ve sonuçta seçimde teslim edildi. Açıkçası ben o dönemde şunu gördüm. Muhalefetin kurgulanmış, dizayn edilmiş şekli. Mesela bana vermiş olsalardı ben inanıyorum o seçimi alırdım ben. Çünkü kararlı bir insanım. Cumhurbaşkanlığı konusunda daha önce irade ortaya koydum ve engellendim. Yani engelleyen kişiler de seçimi teslim etmek isteyen kişilerdi. Ve hatta partiden ihraç olurken basit bahaneler buldular.
Hmm.
Disiplin Kurulu o zamanki başkanı e, konuşmuş. Öztürk Bey dedi, demiş Öztürk Başkan, e, Cumhurbaşkanlığının adayı olduğu, olduktan sonra bu düğmeye basıldı ve yukarıdan basıldı.
Ya ihraç sebebi bu oldu.
İhraç budur. Adaylık.
Burada sizin partinizde bir engel olacağı zaten mümkün değil. Sonuçta partiniz.
Dolayısıyla burada açıkçası benim niyetim olumlu.
Burada düşünüyor musunuz peki? Sizin niyetiniz nedir yani? Diyorsunuz.
Peki Cumhurbaşkanı adayı olduğunuzu düşünelim.
Ama şeyi bir görmemiz lazım. Yani tabloyu bir görmem lazım. Tabii ki ben başkaları gibi işte dört tane milletvekili ortaya atayım, onlar beni şey yapsınlar ben de istemiyormuşum gibi değil. Ben bu makamı kendimle ilgili benim şahsi bir egom, hırsım tatmin olsun için değil. Gerçekten böyle bir şeyde bu ülkede hizmet edebilecek bir mecra var mı? Burada aday olursak bunu gerçekleştirebilir miyiz noktasında ben varım. Evet, iradesi güçlü bir insan. yirmi altı Kasım'daki cumartesi günü bu konuyla ilgili Cumhurbaşkanlığı adaylığı ve seçim stratejisi konusunda iki açıklama yapacağız.
Kasım'da konuşulacak.